İki, iki tane çocuğu var. Liesel büyük olanı, bir de küçük kardeşi var Liesel'in, erkek kardeşi. Evlatlık verilmek üzere yola çıkıyorlar. Annesi ve e, kardeşiyle birlikte ve tren yolculuğunu yaparlarken e, erkek kardeşi maalesef ölüyor ve e, vefat ettiği yere e, vefat ettiği yere mezarı kazılırken mezar kazıcının kitabı düşüyor yere ve Liesel onu saklayarak onu onu çalıyor. Böylelikle kitap hırsızlığına başlamış oluyor. O kitabı çalmasının nedenleri var. Çünkü orada kardeşini son bir kez görmesi, annesini son bir kez görmesini çağrıştırıyor kitap. Ve kelimeler de çok ilgisini geçiyor, çekiyor. Kitap okumayı da, yani okuma yazmayı da bilmiyor ama e, yine de o bir hatıra olarak orada annesini ve kardeşini görme, son kez görmesini bir hatırası olarak ve daha sonra o kelimelerde ilgisini çektiği için onu saklıyor. Daha sonra evlatlık verildiği yere geliyor. Annesi ve babasıyla tanışıyor. Annesi biraz sert bir karakter, babası daha yumuşak karakter. Babası ona okumayı öğretiyor. Geceleri e, okuma çalışmaları yapıyorlar ve mezarcıdan çaldığı o kitabı e, üzerinde çalışıyorlar. Mezarcının El Kitabı kitabın adı da. Çok güzel, dediğim gibi Hitler Almanya'sını güzel bir şekilde anlatan, Yahudilere yapılan işkenceleri e, anlatan güzel bir kitap, okumanızı e, tavsiye ederim. Filmini de izlemenizi tavsiye ederim. Okuduğum ve çok etkilendiğim kitaplardan birisi de André Gide tarafından yazılmış Pastoral Senfoni. Bu kitapta André Gide'nin hayatından izler taşındığı söyleniyor. Zaten ön sözde de anlatılıyor. E, ailesi Katolik ve Protestan, yani annesi ve babası farklı mezheplere sahip. E, annesi e, daha sonra e, Protestanlığı kabul ediliyor sanırım Katolikken. Ve böyle farklı mezheplerde olduğu için ailesi farklı mezhepleri çatışmasına da sahne oluyor ve tabii bu da e, André Gide'yi çok etkiliyor. Bu kitabına da yansıyor. Burada da Katolik ve Protestan yansıması var. İsmin de buradan etkilendiği de yazılıyor. Ayrıca Pastoral Senfoni, Beethoven'ın bir senfonisi, çok sevilen bir senfonisi. Çok güzel, çok güzel bir şekilde anlatılmış bir klasik. Çok da kısa ama çok etkileyici ve derin bir anlama sahip. Burada anlatılmak istenen öğe ve mesajlar çok güzeldi. Sizlere gerçekten çok tavsiye edebileceğim güzel klasiklerden birisi.
Papaz bir kadının ölümü üzerine, yaşlı bir kadının ölmek üzere olduğu için çağrılıyor kadının evine ve son duasını yapıyor kadına. Son duasını yaparken, ölmek üzere olan o yaşlı kadına son duasını yaparken köşede kendi halinde hiç tepki göstermeyen bir kız çarpıyor gözüne. Üstü başı dağınık halde hiç tepki vermiyor o kız ve o kızın kim olduğunu soruyor. O kızın ölmek üzere olan yaşlı kadının yeğeni olduğu ve ondan başka da hiç kimsesi olmadığını söylüyorlar. Ve papaz çok üzülüyor kızın durumuna. Onu eve götürüp eğitimini ve bütün gereksinimlerini karşılamak istiyor. Kızın kör olduğunu söylüyorlar ve hiçbir şey konuşmadığını söylüyorlar. Çünkü teyzesi sağırmış. Sağır olduğu için de fazla konuşmadığı için kız da konuşmayı öğrenememiş. Bu şekilde kızı götürüyor kendi evine. Göt- eve götürdüğü zaman da karısı eşini azarlıyor. Yani neden bu kızı getirdim buraya? Zaten beş altı tane çocukları var. Bunları bakmakta zorlanıyoruz. Bir de bu kızı getirdin, üstümüze iyice yükümlülük getirdin diye kocasına yakınıyor. Kocası da ama onu orada tek başına bırakamayacağını, acıdığını kız, kıza merhamet etmese miydim diye e, karısına serzenişte bulunuyor. Neyse e, yine kadın böyle serzenişte bulunsa da kızın üstünü başını temizliyorlar. Güzel kıyafetler giydiriyorlar. Ve adam her gün bunu, kızın eğitimiyle ilgileniyor. E, konuşma konuşmadığı için konuşmayı öğretmeye çalışılıyor. Her gün ona e, onun üzerinde çalışıyor. Ve en sonunda bu eğitiminin meyvelerini alıyor. Kız konuşmaya başlıyor ve birçok şey öğreniyor. Renkleri bile kendi diliyle anlatmaya çalışıyor papaz. Ve bu eğitimden de zevk alıyor. Kız bir şeyler öğrendikçe ve kız bilgiye aç, çünkü onca yıl hiçbir şey öğrenmemiş ve o bilgi ve çok da çabuk almaya başlıyor bu bilgileri ve çok güzel sorular sormaya başlıyor. Ve e, tabii karısı e, bu durumdan yine yakınıyor. Sen çocuklarına bu kadar ilgilenmedin ama bu kızla bu kadar ilgileniyorsun diye yakınıyor. O da e, bunun o kızın eğitime daha çok ihtiyacı olduğundan e, bahsediyor. Bu şekilde e, aralarında çatışmalar başlıyor. Kızla papaz arasında da e, bir, bir yakınlaşma başlıyor. İşte değişik bir yakınlaşma, adı konulamaz bir yakınlaşma, duygusal e, bir yakınlaşma. Kızın e, Eğitimi e, bu şekilde sürüyor. Papazın bir de oğlu var, e, üniversitede okuyan. O geliyor ve işler karışıyor. Çok dediğim gibi çok güzel, çok e, etkileyici bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye edeceğim klasiklerden. Diğer okuduğum ve çok etkilendiğim kitaplardan birisi İtiraflar adlı kitap. Bu kitap Japon bir yazar tarafından yazılmış. Ben bu kitabı çok beğenerek okudum ve ayrıntılı bir şekilde de videomda anlattım. Eğer ayrıntılı bir şekilde dinlemek isterseniz o videoma da göz atabilirsiniz. Çok etkileyiciydi, çok sarsıcıydı. Psikolojik gerilim tarzında yazılmış bir kitap. Ortaokul öğretmeninin dört yaşındaki kızı öğrencileri, iki tane öğrencisi tarafından öldürülüyor ve öğretmen o öğrencilerinden farklı bir şekilde intikam almak istiyor. Ama ne intikam? Çok farklı bir intikam ve çoğu kimsenin de hayatını etkileyen bir intikam. Çok şeyi sorgulamamızı sağlıyor. Eğitim sistemini, öğrenciliği, çocukların masum olup olmadığını, yani suç işleyip işlemeyeceklerini, niye işlediklerini, ailedeki eğitim, davranışların nedeni, o kadar çok şeyi sorguluyor ki kanınız donuyor gerçekten. Çok beğenerek okudum ve sizlere tavsiye edebileceğim bir roman. Birçok kimsede aynı kitapları görüyoruz. Aynı kitaplar, aynı yazarlar, aynı tavsiyeler. Bu kitabı ben çoğu kimsede görmedim. O yüzden de e, bu kitabı sizlere şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kitap gerçekten okunmayı e, hak edenler arasında. Bu kitaba bir şans vermenizi istiyorum. E, bu kitap e, Uzak Doğulu, yani Japon bir yazar tarafından yazılınca ben de e, yine bir e, Japon bir yazar tarafından, Japon bir yazar ama İngiliz e, asıllı bir Japon bir yazar tarafından yazılan e, Günden Kalanlar kitabını okudum. Aslında bu listemde yoktu. E, fakat o kadar beğendim ki Japon yazar tarafından yazılan İtiraflar kitabını. Bu kitabı e, bu yine bir Japon yazar tarafından yazılmış Kazuo Ishiguro'nun, zaten Nobel ödüllü bir yazar. Bu kitabını okumaya karar verdim. E, ve beni yanıltmadı. Bu kitap da çok harika bir kitaptı. Beni Asla Bırakma adlı kitabını da almıştım. O kitap da e, okunmayı bekleyenler arasında. Bu kitabın konusu değişik. E, aslında e, sıkıcı mı olur diye düşünmüştüm. İngiltere'de e, e, zam, İngiltere'de daha önceden e, malikanelerde çalışan baş uşakların, uşakların hayatını anlatıyor ve baş uşakları, uşakların hayatını anlattığı için de ne kadar e, ilginç gelebilir diye düşünmüştüm açıkçası. Ama o kadar güzel anlatmış ki e, açıkçası çok beğenerek okuduğumu söylemek istiyorum. O yüzden de e, siz de e, Kazuo Ishiguro okumak isterseniz Günden Kalanlar kitabıyla başlayabilirsiniz. Sıkıcı mı olur diye düşündüğüm kitap hiç de öyle olmadı. Büyük bir malikanede baş uşak olarak çalışan bir adamın hayatını anlatıyor. İşine, mesleğine o kadar bağlı ki işinden başka hiçbir şey düşünmüyor. Ee, dediğim gibi e, büyük bir malikanede çalışmış e, ve hiç tatile de gitmemiş, hiçbir yere gitmemiş. Sadece işi, işini en iyi şekilde yapmakla meşgul. Ve orada e, bir kahya var, kadın bir kahya. E, onunla birlikte evi düzen, e, evin sorumluluğunu üstleniyorlar. Daha sonra İngiliz bir e, malikanenin sahibi İngilizken daha sonra e, satılıp Amerikalı bir mal, e, Amerikalı bir birisi alıyor. Amerikalı birisi alınca e, odalar biraz daha azaltılıyor ve çalışanlar daha çok e, azalıyor. Çalışanlar azalınca baş uşak tabii endişeleniyor. Acaba ben bu az, bu kadar az uşakla ne kadar e, bu işleri sürdürebilirim diye düşünmeye başlıyor. Fakat Amerikalı e, sahibi endişelenmemesi gerektiğini, onun her şeyi halledebileceğini söylüyor ve ona bir tatil yapmasını öneriyor. O tatile çıkmak istemiyor, işleri bırakmak istemiyor. Fakat bir, bu eski malikanede çalıştığı, daha önceki e, malikanede, yani malikanede çalıştığı kahyayla arkadaş olduğu için, kadın kahyayla o evlenip gitmiş. Ondan mektup alıyor. Ondan aldığı mektuba dayanarak acaba yeniden o kahya gelir de e, işimiz daha iyi düzenlenir, daha yoluna girer mi diye düşünerek hem de bir tatil e, yapar mıyım acaba diye e, kabul ediyor. Ve malikane sahibi de kendisine arabasını vererek bu yolculuğa çıkıyor baş uşak. Ya düşünün, hiç tatile çıkmamış, hep işiyle meşgul, hiç başka hiçbir şey düşünmüyor. Ne evlenmeyi düşünüyor, ne tatile gitmeyi düşünüyor, varsa yoksa işi. Ve bu yolculuğa çıkıyor. Bu yolculukta karşılaştığı durumları anlatıyor ve kendi yaşadıklarını anlattığı anlatıyor ve uşaklık, uşaklık mesleğinin nasıl olduğunu da bizlere anlatıyor. Bir mesleğe ne bağlı olmayı anlatıyor. Çok güzel bir anlatımı var dediğim gibi. Ee, yazar Japon olduğu halde İngiliz e, yazar olarak geçiyor. Çünkü burada da e, konu İngiltere'de geçiyor zaten. Malikanede geçiyor. Çünkü yazarın hayatını araştırdığımda beş yaşında e, ailesi birlikte İngiltere'ye taşınmış ve e, o yüzden de İngiltere ile ilgili yazıyor sanırım daha çok. Japonya ile yazdığı kitaplarda olabilir. O, o, daha ilk okuduğum kitap için onları bilmiyorum. Tavsiye edeceğim çok güzel bir roman.
Okuduğum son kitap ise yine klasiklerden Alexander Dumas'dan Kamelyalı Kadın. Bu kitabın yazarı Alexander Dumas fakat e, Üç Silahşörler ve Monte Cristo Kontu'nun yazarı olan Alexander Dumas değil, onun oğlu olan, gayrimeşru oğlu olan Alexander Dumas. Bu Alexander e, Dumas'ın oğlu olan Alexander Dumas da bir yazar, yazarlığı tercih etmiş babası gibi ve bu kitapla ünlenmiş. Zaten bu kitabın konusu da kendi yaşam öyküsünden e, aktar, aktardığı bir kitap olmuş, esinlendiği bir kitap olmuş. Çok etkilendiği, hayat kadını olan bir kadından etkilenerek e, yazmış bu kitabı. Paris'te de birçok oyunda sergilenmiş bu e, yazarın kitap e, oyunu. Yani bu kitaptan esinlenerek yazılmış birçok tiyatro oyunu. Biraz konusundan bahsedeyim. Çok e, güzel, Paris'in gözde e, metresi olan, gözde hayat kadını olan Margarita adlı bir kadın var. E, bu kadın e, birçok zengin adamla birlikte, birçok e, zengin adam ona e, bir güzel, lüks, görkemli bir hayat sunuyor ve çok güzel bir evde oturuyor, güzel giysiler giyiyor, tiyatroya, operaya gidiyor, birçok e, imkanlar sunuyor bu adamlar ona. Fakat tabii ki aralarında aşk, sevgi yok. Bu adamlar işte bununla birlikte olup onunla böyle tiyatroya, baloya gidip onunla boy gösteriyorlar. Margarita çok yoksul bir aileden gelmiş ve çok yoksul bir aileden geldiği için de bu yolu tercih etmiş. Bir tiyatro oyununda genç bir adam bu Margarita'yı rastlıyor ve ondan çok hoşlanıyor ve tanışmak istiyor. Fakat Margarita onu biraz tersliyor. Terslemesi de adamın, bu adamın gururunu incitiyor ve onunla tanışmak, onun kendine aşık etmek istiyor. Sonunda da ikisi gerçekten de aşık oluyor Margarita ona. Adam da ona aşık oluyor ve imkansız bir aşk haline dönüyor bu aşkları. Çok etkileyici bir kitaptı dediğim gibi. Sonu da çok duygulanarak okudum. Sonu da çok duygusaldı. Ve basit bir dille yazılmış. Betimlemeler var fakat çok fazla bet, yor, yoran betimlemeler değil. Duygusal bir aşk hikayesi. Okumak isterseniz bu klasiği tercih edebilirsiniz. Martı Yayınlarından. Biraz e, anlatım bozuklukları, bozuklukları vardı ama hikaye o kadar güzeldi ki bunları görmezden e, gelebiliyor insan. Evet arkadaşlar, benim okuduğum kitaplar bu kadardı.
Daha fazla e, kitap seçmiştim fakat bu kadar okuyabildim. Ama hepsi de birbirinden harika ve birbirinden güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kitaplardan okuduğunuz kitaplar var mı? Beğendikleriniz var mı? Yorum kısmına yazarsanız e, sevinirim. Başka kitaplarda, başka yorumlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.